Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Orijinal yayınlarının trigonometri fasikülünden böyle tam sınavlık bir soru. Ne çok zor ne de çok kolay. Muhakkak uğraşın. Bir de videoya geçmeden bir beğeni bırakırsanız videoya çok sevinirim. Şimdi sorunun çözümüne geçersek. X eleman sıfır virgül pi bölü iki olmak üzere. Aşağıda bulunan doğru parçalarının üzerinde santimetre cinsinden uzunlukları verilmiştir. Şöyle üç tane uzunluk verilmiş. Yukarıdaki öncüllerde bulunan doğru parçaları yardımıyla üçgen oluşturulacaktır. Buna göre hangi öncüllerde bulunan doğru parçalarıyla bir üçgen oluşturulabilir demiş. Şimdi üçgen nasıl oluşturuluyordu arkadaşlar? Şöyle bir üçgenimiz olsun. Rastgele bir üçgen. Kenarları da şöyle A B C diyelim. Bu da rastgele. Açılarında ne olduğunun önemi yok. Herhangi bir üçgen. Burada rastgele yine bir kenarı seçiyoruz. A kenarı olsun mesela. Bu A kenarı ne ile neyin arasında oluyordu? Üçgen eşitsizliğinde. Diğer iki kenarın mutlak değerce farklarından büyük. Yani C eksi B'nin mutlak değerinden büyük. Toplamlarından da küçük olmak zorundaydı. Eğer bu şartı sağlıyorsa bir üçgen, bu üçgen oluyordu. İşte eğer bunu sağlamıyorsa üçgen oluşturulamıyordu. Ve burada da A'yı ortaya aldık ya, B'yi veya C'yi de alabilirdik. Burada bir tane kenarı almamız yeterli. Çünkü birini sağlıyorsa eğer bir üçgen diğer iki kenarı da sağlar. Eğer birini sağlamıyorsa diğer iki, diğer iki kenarı da sağlamaz. O yüzden bir tanesini alıp bir tanesini araya alıp bu olayı denememiz yeterli. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Şimdi burada neyi alalım mesela? ikiyi alalım şöyle. ikiyi aldık araya. Farklarından büyük, yani sıfırdan büyük. Toplamlarından da küçük olması gerekiyor. iki tane sinüs x. Şimdi ikiye de bölersek şurası zaten sağlanıyor. Sağ tarafa bakacağız. ikiye böldük. bir küçük sinüs x. Şimdi şöyle bir şey vermiş. Bunun sağlanması, bu sağlanabilir mi arkadaşlar? Sağlanamaz. Çünkü açı, yani tanımlı olduğumuz bölge neresi olursa olsun, yani tüm sıfırdan üç yüz altmışa kadar olan bölge olsun, sinüs değeri birden büyük olamaz. Yani bu kesinlikle yanlış zaten. Ama burada bir değil de böyle bir buçuk deseydi, bir buçuk demişim, sıfır virgül beş deseydi veya sıfır virgül yedi deseydi o zaman nasıl düşünecektik? İşte o zaman da birim çember yardımıyla düşünecektik. Şöyle yani. Şöyle bir birim çemberimiz olsun. Şurası çemberimiz. Şimdi bu çemberi biz nasıl düşünüyorduk arkadaşlar? Birim çemberin tanımı merkezi orijin, yani sıfır virgül sıfır, yarıçapı da bir birim, yani şunların hepsi bir birime bir birim. Tamam. Şimdi burada bu çizeceğimiz şu y eksenimiz sinüs ekseni olarak değerlendiriyorduk. Bu x eksenini de cos ekseni olarak değerlendiriyorduk. Yani aldığımız bir açıdan, atıyorum alfa açısı olsun şöyle bir açıdan, hangi açı olursa olsun buradaki açının sin ve cos değerlerini bu birim çember yardımıyla bulabiliyorduk. Nasıl? Şöyle bir alfa değeri aldık mesela. Buradan ne yapıyoruz? Kollara dikleri indiriyoruz.
Şuraya indirdik ve şuraya indirdik. İşte buradaki şurası, yani paralelini alırsak şurası sinüs alfamız oluyordu. Çünkü sinüse karşılık gelen yer. Şurası da kos alfamız oluyordu. E bu ne oldu? Birinci bölgede rastgele bir açı. Sinüsü pozitif. Şimdi pozitiflik negatiflik olayı da şöyle. Eğer sıfırın üzerindeyse y ekseni için konuşuyorum sinüste. Şu aralığa geliyorsa eğer sinüs değerleri pozitiftir. Aşağı x ekseninin aşağısına geliyorsa negatiftir. Kosta da aynı şekil. X ekseninin sağına geliyorsa pozitif, soluna geliyorsa negatiftir. Şimdi birinci bölgede hangi açıyı alırsanız alın. X sinüste ne pozitif, kosinüste pozitif. Şöyle ikinci bölgede bir açı alalım mesela. Bu ne olacak? Bakın x eksenini indiriyoruz. Kos değeri ne geldi? Negatif. Y eksenini indiriyoruz. Sin değeri ne geldi? Pozitif. Yani ikinci bölgede sin pozitif, kos negatif. üçte ne oluyor? İndiriyorsunuz. İkisi de negatif. Dördüncü bölgede ne oluyor? Kos pozitif, sin negatif. Yani buranın yorumlaması böyle. Şimdi sorumuza gelirsek, şurayı şöyle bir temizleyeyim. Ne demiştik? Şöyle şurası bir, gerçi burayı da sileyim bir. Şurayı da temizleyelim. Açımız neydi? Sıfırla ne diyordu? Pi bölü iki. Yani pi'ye yüz seksen dersek doksan arasında sıfır ve doksan dahil değil ama. Şimdi açıları nasıl değerlendiriyoruz? Şurası sıfır derece. Saat yönünün tersine doğru, pozitif yöne doğru giderken açılar büyüyor. Yani şurası atıyorum otuz, altmış şu şekil. Burası tam doksan. Şurası yüz seksen, şurası iki yüz yetmiş, şurası tekrar üç yüz altmışa geliyor. Bizim açımız sıfır ile doksan arasında. Yani birinci bölgede tanımlanmış. Ama sıfır ve doksanda tanımlı değil. Şimdi sin değerleri neresiydi? Şu y eksenindeki kısım. Şuraya sıfırdan başlarsak. Sinüs sıfır ne oluyor? İşte tam buraya geldiği için sıfır. Sonra açımız büyüdükçe sin değerleri ne oluyor? Büyüyor. Şu şekil. Büyüyor. Tam doksana geldiğinde işte bir olan yani maksimum değerini alıyor. Yani sinüs x'imiz sıfır pi bölü iki yani sıfır doksan aralığında ne oluyor? bir ile sıfır arasında sıfırda sıfır derecede sıfır alır. doksan derece bir alır. sıfır ve doksan dahil olmadığı için dahillik yok. Yani sinüs x'imiz birinci bölgede böyle. Cos da aynı şekilde. Cos'u da gösterelim hemen. doksan derecede, doksan demişim, sıfır derecede kosinüsümüz ne oluyor? bir alıyor maksimum değerini. Gittikçe değeri küçülüyor. Gördüğünüz gibi. Bunları kendiniz de deneyin arkadaşlar. Sadece izlemekle olmaz. Şöyle açı büyüdükçe ne oluyor? sıfır, birinci bölgede kos değerleri küçülüyor. Tam işte doksana geldiğinde de sıfır değerini alıyor. Ve burada da şöyle bir şey var. Herhangi bir birim çember üzerindeki noktada şöyle atıyorum şurası alfa olsun. İlk apsis değerimiz kos değerini verir. Ordinat değerimiz de sin değerini verir. Şimdi şu nokta, şu çizdiğim nokta bir virgül sıfır noktası. İlk değerimiz Kosinüs değerini veriyor. Bu sıfır derece olduğu için kosinüs sıfır, bir, sinüs sıfır, sıfır. Yani olay oradan geliyor. Herhangi bir noktayı aldığınızda ilk bileşen kos değerini, ikinci bileşen de sin değerini veriyor. Yani özetle sin değerimiz sıfır ile bir arasında, sıfır bir dahil değil. Kos değerimiz sıfır bir arasında, sıfır bir dahil değil. Zaten bunu söylemesek de sinüsün birden büyük olamayacağını biz kendimiz biliyoruz. Bu gitti. İkinciye bakarsak şurayı temizleyelim. üçü araya aldık mesela. Farklarından büyük olacaktı sıfır. Toplamlarından küçük olacak iki tane cos x. Ee, ne yapacağız? Şöyle cos x'i yalnız bırakırsak üç bölü iki cos x demiş. Bu nedir? bir buçuk. Cos x bir buçuktan büyük olabilir mi? Olamaz. Çünkü ne demiştik? Hangi açı değeri olursa olsun cos değerlerimiz, yani şu x eksenindeki değerler bir ile eksi bir arasında olmak zorundadır. bir buçuktan büyük olma ihtimali yok. Yani ikide gidiyor. Cevabımız çıktı. Yalnız üç ama ona da bakalım. Neden olduğuna bakalım. iki de yanlış demiştik. Onu araya aldık mesela. Farklarından büyük sıfır. Toplamlarından da küçük. iki tane tanjant x. ikiye bölersek beş küçük. Tanjant x beşten büyük. Bunu sağlıyor mu ona bakacağız. Sinle cos'u anlattık. Tanjantı söylemedim. Ona da bakalım. Birim çember üzerinden. Şimdi şöyle arkadaşlar. Sin ve cos demiştik ki x ve y eksenlerindeki değerler. Tanjant değeri şu. X eşittir bir doğrusunu çiziyoruz. İşte buradaki aldığımızda buna gelen görüntüler tanjant değerini veriyor. Atıyorum şuradan bir alfa aldık. İşte şu kısmımız tanjant alfa. Sıfırda tanjant alfa ne oluyor? Sıfır. Açı büyüdükçe birinci bölgede tanjantımızın değerleri büyür. Ve nereye kadar? Sonsuza kadar. Tam doksanda tanımsızdır çünkü burayı kesmiyor. O yüzden birinci bölgemizde tanjantımız sıfırdan başlar. Sıfır dahil olmadığı için onu almadık. Sıfır tanjant x ve nereye kadar? Artı sonsuza kadar. Görüldüğü gibi zaten sonsuza gidiyor. Ve doksanda da tanımlı değildir zaten. O yüzden bu tanımlı almamış. Yani tanjant x'imiz sıfır ile sonsuz arasında beşten büyük olabilir mi? Bize soruda olabilir diye sorduğu için olabilir. Mesela tanjant x'imiz on olabilir mesela. Olabilir, olabilir dendiği için bunu doğru kabul edebiliriz. bir iki yanlış, üç doğru. Yani cevabımız ne oldu o zaman? C şıkkı.